Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde çıkan rakamlar 9, 15, 18, 19, 30 artı 11. Şimdi yakın kaçırdığımız rakamları gösterelim önce. Bakın 10 yazdık 9 çıkmış. 16 yazdık 15 çıkmış. Ve 32 yazdık 30 çıkmış. Bakın burada çok yakın olarak 3'ü kaçırmışık. Şimdi gelelim buraya bakın. 7 yazdık 9 çıkmış. 15'i bilmişik. 31 yazdık 30 çıkmış. Burada da yine çok yakın 3'ü kaçırmışık. Şimdi gelelim buraya bakın. Artı 11'i saate bilmişik gördünüz bakın. Artı 11'i bilmişik gördünüz mü? Artı 11 saate biz yazmıştık zaten şimdi. Burada gördüğünüz gibi bakın. Biz burada geçen hafta şeyimizde gördüğünüz gibi artı 11'i yazmışık. Sistemde de zaten 11'i vermiştik bakın. Sistemden de bu sistemden oynamış olsaydınız zaten 3 artı 1. Bu sistemden oynamış olsaydınız 4 tane yakalayabilirdiniz. Yazmayın noktası üsttekisi %80'i tutmuş. Alttaki de %90'ı tutmuş oluyor. Şimdi gelelim. Bakın burada 11 sayısını nasıl şey yaparak bulmuştuk? Bakın. Ben şu şekilde şey yaptım 11 sayısında. 9, 1 daha 10, 1 daha 11. Bu şekilde bir toplama şekli yapmıştım ben. O şekilde de 11 sayısını zaten denk getirmiştim. Yani iki kere aynı sayıları toplayabilirsiniz demiştim sizlere. Bakın 11 sayısını ben bu şekil denk getirmiştim. Şimdi gelelim yeni formülüze. Evet, şimdi yaptığımız yeni formülde çıkardığımız sayılar 2, 11, 14, 26, 32 artı 4, 3, 12, 20, 27, 33 artı 6, 4, 14, 23, 30, 34 artı 2, 5, 16, 24, 26, 28 artı 12, 7, 17, 25, 29, 32 ve artı 1. Artı kısımları da 10, 3, 1, 12, 6, 8, 7 ve 2 olarak belirledik. Şimdi 3 tane yazmayın noktası koyduk bakın. 3 tane yazmayın şekli koyduk. Şimdi burada bir sistemden yapacaksanız hem nasıl yapacağınıza dair yine biz örnek sunmaya çalışalım. Diyelim ki bu sistemden yapıyorsun. İlk sistemden nasıl yapacaksın? 1'den, 10'dan, 20'den, 21'den, 22'den. Bakın 3 tane 20'likten. Bir tane örnek sunacağız. Örneğin 3 sayısını en başa yazsak olur mu? Bazen şifrenin içindeki sayılar tutabiliyor bakın. 3 sayısını örneğin yazabilirsiniz.
Geleceksiniz buradan 10'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Bakın 10'dan itibaren bir sayı. Yani 10'dan 19'a kadar bir sayı. Bunu toplamada yapabilirsin, çıkartmada yapabilirsin. Bu seçenek sana ait. 11 sayısını yazsak olur mu? İkinci rakama. 11 sayısını ikinci sayıya yazabilirsin. Ve 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın. 21 sayısını 3. sıraya yazsak olur mu? 21 sayısını yazamazsınız. O zaman bir başka bir sayı oluştur. 21, bir daha 22. 22 yazsak olur mu 3. rakama? 22 rakamı da yazamazsınız. Bak 2 ile rakam var. O zaman bir başka bir sayı oluştur. 21, 3 daha 24. 24 yazabilir miyiz? 24 rakamı örneğin yazabilirsiniz. Ve geleceksiniz buradan bir daha 20'likten bu sıra. Örneğin 21, 6 daha 27. 27 rakamı yazsak olur mu? Olur. Ve geleceksiniz buradan son 20'likten 29'a kadar bir sayı. Örneğin 30'dan diyelim ki 30'dan 1 çıktınız 29. Böylemesine çapraz. 29 sayısı. 29 sayısını son rakama yazsak olur mu? 29 sayısını da son rakama yazabilirsiniz. Artıya gelince artı 10 ve burada 4 de şüpheli. 9 rakamı da şüpheli. Yani üçünü de yazmanızı tavsiye ederiz. Yani 0'ı, 4'ü ve 9'u. Artıları kullanmanızı tavsiye ederiz. Bakın biz zaten burada yine yazdık. Şüpheli olarak 4'ü bile yazdık. 3'ü de şu anda şüpheli zaten. Ben şüpheli olduğu için sizlere bunu da uyarmak zorundayız yani. Yani bunları yazmanızı tavsiye ederiz yine de yani. Yazmamanızı tavsiye etmeyiz yani. Yine de yazmanızı tavsiye ederiz yani. Çünkü onlar şüpheli çünkü. Çünkü bakın 3, 1 daha 4. 11'den 1 çıktı 10. Gelebilir yani. Şüpheli 9, 9'u da alabilirler. Çünkü 6, 3 daha 9. O yüzden 3 tane artıyı da bu şekilleri yazmanızı tavsiye ederiz yani. Ve genellikle böyle çapraz toplama şekli ve çapraz çıkma şekilleri de tabii ki yaparak yapmanızı tavsiye ediyoruz. Ve yeri geliyor ki bazen bu rakamlara ilgili rakamlar da bazen çıkabiliyor. 3 tane çıkıyor. Bazen yeri geliyor 2 tane çıkıyor. Bazen 4 tane bile çıkabiliyor. Yani bu rakamlara ilgili rakamlar nasıl yapacağınıza da yine de bir tane bir örnek sunacağız buradan. Hem yazmayın şeklini hem bozmadan. Örneğin 0 rakam yazıyorsun. En başı 10'la başlayabilirsin. Buraya 0 rakam yazamazsın. Buraya 10, 20 koyabilirsin. Buraya da 10, 20 koyabilirsin. Sonra 0 rakam koyamazsınız. 1 ile rakam yazıyorsun. İkinci rakama 11 rakamı koyabilirsin. Buraya koyamazsın. Buraya da koyamazsın. Buraya da koyamazsın. Ve 2 ile ilgili rakam oynuyorsun mesela. 2 en başa yazabilirsin. 12 rakamı buraya koyabilirsin. Buraya 2 ile rakam koyamazsın. Buraya 2 ile rakam 22 rakamı koyabilirsin. Sonra da 32 rakamı koyabilirsin. Ve 5 ile ilgili rakam oynuyorsun mesela. 5'i en başa yazabilirsin. İkinci rakama yazamazsın. Buraya 15 rakamı koyabilirsin. Buraya 25 koyabilirsin. Veya sonunda 25'te de bitebilirsin. 1 rakam bir daha. 11 rakamını buraya koyabilirsin. 1 rakam buralara koyamazsın. Ve bu rakamlarla ilgili rakamlar sizlere sunmaya çalıştık. Bakın bu rakamlarla ilgili rakamlar hem yazmayın şeklini bozmayacak şekilde sizlere sunmaya çalıştık.
Şimdi bir tane de ortadakinden yine sunmaya çalışacağım. 0 rakam. Buraya yazamazsınız. Buraya 10, 20 koyabilirsin. Buraya da 10, 20 koyabilirsin. 8 rakam. İkinci rakama 8 rakamı koyabilirsin. 18 rakamı buraya koyabilirsin. Buraya 8 ile rakam koyamazsın. Sonunu 28 ile bitebilirsin. 6 ile rakam yazıyorsun. En başa 6 yazamazsın. Küçük rakam 6'yı ikinci rakama yazabilirsin. Buraya 6 ile rakam yazamazsın. Buraya 16, 26 rakamı koyabilirsin. Veya sonunu 26 ile de bitebilirsin. 0 rakam. 10 ile başlayabilirsin başını. Buraya 10, 20 buraya da koyabilirsin. Buraya da 10, 20'lerden koyabilirsin. Ve 8 rakam. Küçük rakam olarak 8 rakamı ikinci rakama yazabilirsin. 18 rakamı buraya yazabilirsin. 8 rakamı buraya yazamazsın. Sonuna 28 rakamını yazabilirsiniz. Ve genellikle bizim kaçırdığımız rakamlar hep birer ikişer rakamlarla olabiliyor bazen. Bazen de yeri geliyor 2 tane tutuyor. Yeri geliyor bazen 3 tutuyor. Bazen artılar da gördüğünüz gibi tutabiliyor gördüğünüz gibi. Artılar genellikle videolarda takip edin. Çoğunluğu kez artıları tutturmuşuktur yani. Yani diyelim ki örneğin bununla ilgili de şimdi yeni çektiğimiz bu kanalda diyelim ki örneğin 50 video çekmişsek bunun 40 tanesini artıları kesinlikle bilmişiktir yani. Genellikle artıları genellikle bilmişik. Bu da ne demek? Çoğunu bilmek demek yani. Artıları bulmak demek yani. Artıları bulma şansımız bizim çok yani şurada. Yani buradaki sayıdan ya toplama denk geliyor veya çıkma şekli denk geliyor. Bazen üçlü toplama şekli denk geliyor. Bazen de bu sayı, buradaki sayılar artı olabiliyor bazen. Diyelim ki 6, 3, 1, 11 veya çıkma şekli veya toplama şeklinden denk gelebiliyor. Bakın orada ne yapmıştık? Artı 11'i bilmiştik buradaki oynadığımız kolonda. İşte bazen oluyor ki ne yapıyor? Şifrenin içindeki sayılar da tutabiliyor burada. Bakın şifrenin içindeki sayılar bile tutabiliyor. Örneğin bakın ne yapmış? 9 rakamı. Bakın 9 rakamı gördüğünüz gibi çıktı bakın. 9 rakamı gördüğünüz gibi çıktı bakın. Şifrenin içindeki sayılar bazen tutabiliyor yani. Önemli olan tabii ki buradaki şifrenin sayıdakileri de kullanmak. Yani buradaki sayılar bazen tutabiliyor. Bakın bu 29 keşke 30 çıkmış olsa çıkacak da burada ne yapacaktı? İki tane sayı şifrenin içinde olacaktı. Burada bakın ne yapmış? 9'u aynı çıkartmış yine gördüğünüz gibi bakın. 30 sayısını yine aynı çıkartmış. Bunların hiçbiri tabii ki tesadüf ve teşvik değil. Hani kimileri diyor ki ya abi şans işte tesadüf. Hayır kardeşim, hiçbiri tesadüf değil. Bunların hepsi ayarlanıp da koyuluyor bakın. 9, 9, 30. 9, 30 bakın. Geçenki 9, 30. Bunların hepsi ayarlanıyor yani. Kim az oynamış, kim ne çok oynamış. Ona göre ayarlanıyor. Bunu söylüyoruz ama bazı kişiler bizlere hakaret ederek bu yorumlara yazıyor. Hakaret edici yorum kullanma kardeşim. Bunlar zaten belli. Biz neredeyse 4 aydır bıraktık yani. Oynamıyoruz ama yine de tahmin vermeye çalışıyoruz. Tabii yakında kanalı zaten kapatacağız. Çünkü ilgi yok. Videolarda da ilgi tamamen azalmış. Abone sayısı da zaten şu anda çok az. 174 aboneye Ancak ulaşmış. Biz hani 500 bekliyorduk ayın 28'ine kadar. Ne yazık ki videolarda pek ilgi yok. Gitgide videolarda da biraz ilgi azalmış. Hani öyle gözüküyor. Ayın 28'ine kadar müddet vermiştik işte ayın 28'ine kadar. Dedik hani 28'ine kadar çekeceğiz demiştik. Çünkü videolara hiçbir ilgi yok. Bakın genellikle bazen oluyor ki gördüğünüz gibi artıları çoğunluk kez biliyoruz. 10 numarada bazen oluyor ki 6-7 tane tutturabiliyoruz. Bazen 6 tane rakam tutuyor. Diğer rakamlar birer ikişer rakamla kaçıyor. Biz de ne diyoruz? Onları birer ikişer rakam değiştir, 5 rakamı bırakın diye uyarı yapıyoruz. Buradakileri de zaten yine o şekilde diyoruz arkadaşlar yani. Birer ikişer rakam değiştirerek oyna. Burada altısını beraber yazma. Artı da dahil demek istiyorum. Yani burada ne yapacaksın? En fazla burada iki sayıyı kullan. Diğer rakamları birer sayı geri ileri doğru kullan. Artıyı da istersen aynı yerinde de bırakabilirsin yani. 3 tanesini diyelim ki 2 burada bıraktın. Artıyı da aynı bırakarak da diğer rakamları da değiştirebilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Çarşamba günü şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz.